Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Furkan. Bugün sizlere e, bir çekiliş yapacağım. E, çekiliş yap e, çekiliş yapacağım şey de bir Brawl Stars hesabı. E, on yedi tane karakteri var, iki bin kupa ve Sandy'si var. E, çekilişe katılmak için kanala abone olmanız, e, yorumlara da katıldım yazmanız gerekiyor. Ama şimdiye kadar çektiğim bütün videolara katıldım yazmanız gerekiyor. Ee, en fazla hesaptan e, ben katıldım yazmanız e, en fazla hesaptan ben katıldım yazan kişinin şansı daha yüksek. Ama bir önceki yazdığı hesapların da adını yazması gerekiyor. Ee, arkadaşlar bir, bir kere Sandy ile oynayalım e, ve sonra videoyu bitireceğim. Çekilişe katılmak isterseniz e, kanala abone olmanız ve yorumlara katıldım yazmanız gerekiyor. Güzel bir hesap ama yüz abone olduktan sonra açıklayacağım. O yüzden ne kadar hızlı abone olursanız daha iyi olur. Evet, Sandy ile oynayalım. Sandy de güzel bir karakter. Çok iyi oynanıyor. Sandy ile bu hesabı kazanmak istiyorsanız kanala abone olmanız ve yorumlara katıldım yazmanız yeterli. Her videoma da like atmanız gerekiyor. Her şey görünüyor bende. Attınız mı atmadınız mı? Çok güzel bir hesap aslında. Vermek istemiyordum ama yüz abone özel vermek istedim. Daha altmış iki aboneyiz. Abonelerimizin artması gerekiyor. Ben bunu takipçilerime vermek istedim. Hızlı öldüm. Neyse. Hadi arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Kanala abone olmayı, çekilişe katılmayı, like atmayı ve yorumlara katıldım yazmayı unutmayın. Bay bay.